Evet, geldik Arabistan'ın şımarık ve afacan çocuğuna. Bir insan aslan besler mi? Kedi maması alacak kadar bozuk parası yoksa neden olmasın? Bir arkadaşım bir gün bana üç M ile başlayan malum markette dolaşıyorum. Canım içecek pahalı bir şeyler çekiyor demişti. Bu dedim nasıl bir bakış açısıdır? Birleşik Arap Emirlikleri bakış açısı tam da bu demek ki. Besleyecek pahalı ve gösterişli bir hayvan. Oh, barınakta kim bilir neler çekmiştir bu yavrucak. Şunu alayım da sıcak yuvamda sevgiyle besleyeyim diye düşünmemiştir herhalde. Merhaba arkadaşlar. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni sahip oldukları petrol rezervleri açısından karşılaştırdığım bu videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrol rezervleri hakkında bilgi vermeden önce size ülke nüfuslarını ve bu ülkelerin dünyanın en büyük ekonomileri listesindeki yerini söyleyeceğim. Türkiye seksen iki milyon nüfus ve en büyük on dokuzuncu ekonomiye sahipken Birleşik Arap Emirlikleri ise on milyon nüfusa ve dünyanın en büyük otuzuncu ekonomisine sahiptir. Ülkemizin sahip olduğu üç yüz milyon varillik petrol rezervine karşılık Birleşik Arap Emirlikleri yüz beş milyar sekiz yüz milyon varillik petrol rezervine sahiptir. Sahip oldukları bu verilerle Türkiye, dünya petrol rezervleri sıralamasında kendisine elli ikinci sırada yer bulurken Birleşik Arap Emirlikleri dünya petrol rezervleri sıralamasında altıncı sırada yer almaktadır. Bu rakamların parasal karşılığına bir göz atalım. Bir varil petrolü elli dolar olarak kabul edersek ülkemizin sahip olduğu üç yüz milyon varillik petrol rezervi on beş milyar dolarlık bir kaynak oluşturuyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin sahip olduğu yüz kırk yedi milyar iki yüz milyon varillik petrol ise kendileri için beş trilyon iki yüz doksan milyar dolarlık bir kaynak oluşturuyor. Birleşik Arap Emirlikleri dünya petrol ihracatında yedinci sıradadır. on milyon nüfuslu bu küçük ülkede petrol ihracatı ülke için oksijen niteliğindedir. Nüfusun azlığı ve petrolden gelen gelirle kişi başına düşen milli gelir altmış beş bin dolar seviyesindedir. Petrolden kazandıkları paralarla turizm ve alışveriş cenneti olan Dubai gibi şehirler kurmuşlar ve ülke adına turizm gelirlerini arttırmayı başarmışlardır arkadaşlar. İki ülkeyi petrol rezervleri açısından karşılaştırmış olduğum bu video burada son buluyor arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.